Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz artık yerinde karar dönemi başladı. Yani iller kendi kararlarını il hıfzıssıhha kurulları ve valiliklerce illerin risk derecesine göre alacaklar. Bir ilimizde de bazı okullarda yüz yüze eğitime ara verildi gençler. Kastamonu ilinin Ağlı ilçesinde bir personelin koronavirüs testinin pozitif çıkmasının ardından Nedime Kaya İlkokulu, Nedime Kaya Ortaokulu ve Nedime Kaya Anasınıfında eğitim ve öğretime 5 gün süreyle İl Hıfzıssıhha Kurulu kararı gereğince ara verildi. Ayrıca yine Kastamonu ilinin Daday ilçesinde Atatürk İlkokulu ve Atatürk Ortaokulu'nda 1 ve 8. sınıflar hariç ara sınıflarda eğitim ve öğretime ikinci bir açıklamaya kadar ara verildi. Yine Kastamonu ilinin Daday ilçesi Şehit Ümit Demirci Çok Programlı Anadolu Lisesi'nde ise 12. sınıflar hariç ara sınıflarda eğitim ve öğretime ikinci bir açıklamaya kadar ara verildi. Biliyorsunuz arkadaşlar, hep dile getirmeye çalıştım. Artık Türkiye genelinde bir karar dönemi gözükmüyor eğitim öğretimle ilgili olarak. Bulunduğunuz il, ilçe, mahalle ya da hatta kendi okulunuz bazında artık kararlar verilebilecek. Bu kararlar da il hıfzıssıhha kurulları ve valiliklerce açıklanacak. Bakın Kastamonu ilinde de farkındaysanız okul, ilçe bazlı kararlar alınmış. O yüzden topyekün bir karar dönemi artık gözükmüyor gençler. Sormak istediğiniz sorular için yorum kısmına bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.